Evet arkadaşlar, bugün bilgisayardan Minecraft oynayacağız. Ve bugün sizlerle birlikte Minecraft dünyamıza başlangıç yapacağız. Ama ben soluk meşe ormanında mı doğdum yani? Böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde bir ev falan yapabiliriz. Bu bölümde dünyanın en kötü evini yapmayı düşünüyorum. Dünyanın en kötü evi olmaz da birazcık kötü bir ev. Burada soluk meşe fidanları büyümüyordu belki. Şimdi büyür. Bedrock'ta büyüm, büyümüyordu belki. Java'da büyü-, büyüyebilir. Ama düşmüyor. Fidan düşmüyor. Öyle de bir sıkıntımız var. Böyle de bir sıkıntımız var. Şöyle biz şöyle bir sıkıntı, böyle bir sıkıntı. Ee, düşmeyecek galiba. Ha, galiba fidanlar düşmüyordu. Dört tane odunum var ya. Bari koyu meşe fidanı, he, normal meşe şeylerini kullanıyorlar değil mi? Yapraklarını. Şimdi buradan uzaklaşmamız lazım ve ileride bir şey mi görüyorum ben? Lan çok ileride bir tane mantar ağacı falan mı var? Ya şu gördüğüm, şu tam okun olduğu şeyi görüyormuşum ya. Bal kabakları mı? Arkadaşlar bakın, bal kabağı. Tam şurada bal kabakları var. Arkadaşlar bu arada ilk bölümden ladin bulabilirsem çok iyi olur. O ne? O ne? Kırık portal var arkadaşlar. Şurada. Şurada kırık portal var.
Çabuk gitmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada şu an hemen kırık portala bakmadan kırık portalın içinden neler çıkar yorumlara tahmininizin tahmininizi alayım. Ama hile yapmak yok. Sonra kırık portala gittikten sonra söyleyeyim de görmez de. Ben sizin yorumunuzun zamanına bakarım valla. Hepinizin yorumuna kalp atıyorum bu arada. Biz ne ara bu kadar hızlı geldik ya. Bakış açımdan oyun kasıyor. seksen beş. Heh, kasması azaldı. Arkadaşlar kiraz biyomu var. Kiraz biyomu var arkadaşlar. Çok şanslı başladık. Bari koyunu öldürelim. Koşmaktan deli gibi acıktık. Lan bu oyun niye bu kadar kasıyor? Heh. Kasmayı bırak, bırak. Ne yapıyorsun? İki tane düştü lan. Şurada da koyun var, çok işimize yarar. Yatak yaparız. Hemen şu an yatak yapabiliriz lan. Çok iyi. Gece olduğu an güçlüdeyken anında atlatırız. Şu an arkadaşlar bu arada kasılmayacağım, etrafı geziyorum. Kırık portalı bayağı bir yaklaştık. Oradan da kiraz biyomuna geliriz. Evimi kiraz ve soluk meşeden yapmak istiyorum. Spawn'a geri dönüp bu arada arkadaşlar şey yapabilirim. Soluk meşe kasabilirim. Ama geceleri soluk meşe ormanı bayağı sıkıntı oluyor. Bildiğiniz korku modu gibi. O yüzden her zaman gündüz gideceğim. YouTube'da görmüştüm. Aa, köy de var arkadaşlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu arada kiraz biyomu, soluk meşe biyomu, portal. Sandığa ne kadar yakından bakabiliriz? En fazla çevirelim. Dibine gidelim. Aynı blokta duralım. Ve şöyle bakışımızı <clears throat> al.
Gerçi doğru şey vardı altımızda. Ben tek de tutturdum. Oy. Hop obsidian. Bızdı kavım. Alevden çehre. Görünmezlik mi? Fena değil işte. Önce köyü lootlayıp falan mı gitsem? Köyde ya da uzun yol yapmayalım bari. Yakın yol yapalım ya. Kestirmeden gidelim şöyle. Ama efsane bir yer la. Lan burası. What? Ama bunu alırım bak. Daha yeni taş devri yapıyoruz. Ama alevden çehre kılıcı, kılıcımız var. Ve taş devri yaptık. Oley! Çok zordu. Bu daha da güzelmiş ya. Arkadaşlar vallahi ben bu C D çok beğendim. Size C D verebilirim isterseniz. Yorumlara bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün size sizinle beraber dünyayı gezdim. Yarın hemen videosunu atacağım bu arada. Hemen. Bay bay.